Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Dağhan. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio, Camtasia dedim yanlışlıkla. Camtasia Studio derslerinde Camtasia Studio 8 dersleri diye bir seriye başlıyoruz. Şimdi serimizde ilk önce bu arada bayağı uzun bir süredir video gelmedi. Bir hafta oldu. Şurada görüyorsunuz. Şu anda mouse'un şurada bir tane halka işaretini aldım. Şey var. Abone ol yazısı var. Şimdi bu abone ol yazısını hop şu Camtasia Studio yazısının üzerine kaydırdım. Şuradaki halka da gitti tabi. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar ilk önce Google'a giriyoruz. Google'a girelim tabi. Google'a gireceğiz tabii ki de. İlk önce şey bulacağız. Neydi onun adı? Abone ol yazısı bulacağız. Sonra yapacağız. Hadi. Ben bir videoyu durdurayım, sonra tekrardan açıldı, tamam. Sonradan tekrardan geleyim. Ve evet arkadaşlar, geldim. Şimdi burada bir sürü bir sürü ama bir sürü abone ol butonları var. Şimdi buradan YouTube seçebiliriz. Ondan sonra şunu seçebiliriz. Şunu da seçebiliriz. Şunu seçelim mi? Hadi şunu seçelim hadi. Ondan sonra ya da bende vardı galiba. Var mıydı? Oo, vardı galiba. Var mıydı? Bende vardı galiba bir abone ol butonu da. Ya da boş seçelim. Şunu seçelim mesela. Aha, aldık bunu. Hadi. Heh, geldi buraya Ingress diye. Ingress'imizi şimdi resmimizi Camtasia'ya gireceğiz. Gir abi. Sonra buraya atacağız. Gördüğünüz gibi abone ol Ingress JPG gibi diye geldi. Sonra buradan geldik. Buraya attık. Gördüğünüz gibi buraya abone ol diye geldi. Yani bunu isterseniz büyütürsünüz. Şuraya koyarsınız. Şimdi ben videonuza ben sadece abone ol butonunu gösteriyorum. Yani sadece abone ol butonunu nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi böyle. Bu buraya geldi. Sonra bunu buradan uzatırsınız. Sonra video boyunca yaparsınız veya bir saniye yaparsınız. Şöyle yaparsınız işte, kafanıza göre uzatırsınız filan. <laughs> Arkadaşlar İlk önce bunu nasıl şey yapacağımızı öğrenelim. Visual hareket ettireceğimizi öğrenelim. More'a geliyorsunuz. Visual Properties'e geliyorsunuz. Sonra buradan gördüğünüz gibi bunlara daha geleceğiz. Bunlar çok güzel efektler arkadaşlar. Bayağı güzel efektler. Buradan Remove Color'ı boş verin. Bunlara daha geleceğiz. Durun daha. Ondan sonra burada Add Animation var. Buraya basıyorsunuz ve bu abone ol kutusunu şöyle yapıyorsunuz. Şöyle hareket ettirmek istediğiniz yere getiriyorsunuz. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar şey gider. Ama bir kere ilerletiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tekrar durduruyorsunuz. Ondan sonra tekrar Add Animation diyorsunuz. Ve bunu bu sefer hızlı hareket ettirelim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Sonra tekrardan şey yapalım. Sonra tekrardan böyle yapalım. Gördüğünüz gibi burada bir şey geldi. Sonra bir bakalım. Evet, hareket etti gördüğünüz gibi ama istediğim gibi olmadı. Bir dakika, Add Animation diyeceğiz. Heh, buraya geldi mesela. Ben bunu hop hızlı hareket ettirdim buraya. Ondan sonra hop buraya getirdim. Ondan sonra şimdi bakacağız. Gördüğünüz gibi oraya gitti. Ondan sonra tekrar Add Animation dersek böyle yaparsak. Sonra tekrar Add Animation böyle. Sonra başlat durdur. Add Animation böyle. Başlat durdur. Add Animation hızlı. Başlat durdur. Add Animation yavaş. Sonra bakalım bir videomuz nasıl olmuş. Abone ol kutumuz nerelere hareket ediyor? Gördüğünüz gibi. Bunu elinize montaj olarak da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam hareket ediyor. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar şey olur. Bunlar çok güzel efektler arkadaşlar. Buraya bu videoya 10 like gelirse bu efektlere de geçeceğiz. Gerçekten çok güzel efektler bunlar. Bu efektler evet, böyle şeyler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu efektler de bayağı güzeldir. Ama bunların işte birkaç ayarları var arkadaşlar. O ayarlara değineceğiz tabii ki de. Böyle boş boş olmuyor. Yoksa kötü olur hani. Bakın. Şöyle bir şey olur. Heh, o çalışmaz yani. O yaptığınız şey boşa gider. O yüzden bunların <clears throat> birkaç ayarları var. Onlara da değineceğiz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir dakika. Maden suyumdan da içeyim de asit kaçmasın. Şöyle de yapabilirsiniz. Add callout diyerek sonra buradan mesela daha fazla Fazlası için abone olmayı unutmayın. Ünlem işareti. Sonra bunu büyütün. Şunu seçin abi. Bunu yazıyı büyütün. Şunu döndürün abi şundan. Şuradan. Şöyle yapın. Ah. Şöyle bir şey gözükecektir. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın ve ok da böyle abone olma kutusunu gösteriyor. Arkadaşlar tuhaf bir ses geliyor olabilir. O maden suyun şişesinden geliyor. Neyse, biz bunu istersek seçtiğimizde biz bunu şuraya tıklarsak bunu böyle yapabiliriz. İki ok. Bunu böyle yapabiliriz. Daire yapabiliriz. Böyle yapabiliriz. Ve daha bir sürü seçenek var. Böyle yapacağız. Ve çok bir şey göstereceğim. Bu da eğer bir yere göstermek istiyorsanız, rehberlik videosu yapıyorsanız, anlatırken bir yeri göstermek istiyorsanız, halka işaretini almak istiyorsanız şunu kullanabilirsiniz. Ya da bu. Şöyle sadece bir yere almak istiyorsanız ve bunu şöyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu kendi fıt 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 diye kalemle çizer gibi yapıyor. Bu da bunları sıfır yaparsanız bu böyle gözükür. Bakın. Bu halka işareti, ay dur. Kare işareti, dikdörtgen işareti böyle olduğu gibi çıkar. Ama bunları fade in yaparsanız, yani 1 yaparsanız, şunu 1.3 yapalım hadi. Dur, şunu yapacağız. Pardon. Şunun üstüne tıklayın ki bu olsun. Şunu şöyle 1 yapalım. Şunu da şöyle 1 yapalım. Hadi 1. Tamam. Sonra bunların ikisini de 1 yaptık ve bu böyle gözükecektir. Bu sanki birisi kalemle çiziyormuş gibi. Daha güzel bir efekt verir yani size. Ondan sonra sansür koyma. Sansür. Nedir bu? Gördüğünüz gibi. Böyle yazıyı yok edebilirsiniz. Bir şey yapıyorsanız falan. Böyle sansür koyarak bulanıklaştırabilirsiniz. Bunun işte şeyini ayarlarsınız. Bulanıklığını. Bakın böyle sıfıra getirirsiniz böyle olur. Bunu böyle yaparsanız böyle olur. Bulanıklığı bu. Bir tane daha sansür var. O da şu. Mesela sadece bir yeri gösterir. Bir tane de şey var.
Bu oda. Şöyle yaparsınız. Ve şöyle iğrenç bir Tetris yok, Atari şeyi gibi gösterir. Sonra bu tuştur arkadaşlar. Buraya dur, caps lock V yazınca burada V çıkıyor gördüğünüz gibi. Sonra bir tane daha oluşturup buraya da CTRL yazarsanız gördüğünüz gibi CTRL V. Yani bir şey anlatırken CTRL V yaparsanız bu olacaktır diye anlatabilirsiniz hani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan hemen videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videoda beraber görüşmek üzere. Bay bay.